Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz malum YouTube'da beş yüz bin aboneye ulaştık. O yüzden bugüne özel bir video çekeceğiz. Videoda iki tane takipçi arkadaşımız olacak. Birazdan gelirler. Ertex'ten çok şık bir tane V I P minibüs alacağız ve İstanbul'da çok güzel, çok lüks bir gün geçireceğiz. Bu arada bir buçuk yıl oldu kanalı açalı henüz. Bu gösterdiğiniz ilgi ve alakadan dolayı çok çok teşekkür ederim video başlamadan önce. Gerçekten bu muhteşem bir duygu. Bir buçuk senede beş yüz bin aboneye ulaşmak. Milyonda görüşürüz. Hadi gelelim şimdi bakalım içeride neler oluyor.
Salih Bey merhaba.
Merhaba Doğan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Arkadaşlar Ertex'i illaki duymuşsunuzdur. Otomobil tutkunu herkes çünkü bizim takipçiler abi. Sizin firmada köklü bir firma.
Aynen.
Kaç senedir sektördesiniz?
otuz, otuz yıldır, seksen dokuz yılında kurulmuş, yaklaşık otuz.
Maşallah. Ana merkez Ankara'da mı?
Fabrika Ankara'da, aynen.
Hı hı.
Üretimlerin hepsi Ankara'da yapılıyor araçlarımızın.
Hepsinin detayına gireceğiz. Öncelikle teşekkür ederiz. Ertex bugün bize bir araç tahsis edecek ve takipçilerimizle güzel bir gün geçireceğiz.
Biz teşekkür ederiz.
Hangi arabaya çıkacağız?
Üç tane aracımız var. Bizim çok aracımız var ama kararı size bırakıyoruz hangisiyle isterseniz.
Tamam. O zaman inceleyelim biraz. Bundan başlayalım.
Hadi bak, önce önden seni alalım.
Buyurun. Dıştan başlayalım biraz. Dışında da çünkü bir sürü şey var.
Dıştan bakalım. Bu araç zaten şu an yirmi yedi santim uzatılmış bir araç.
Hmm.
Yani şu an belki çok fazla fark edilmiyordur ama kapısını kapattığımız zaman arka taraftan yirmi yedi santim daha uzatılmış bir araç.
Bugün bunu tabii ama aslında sizin olayınız Mercedes'ten onaylı yapıyor olmanız bunların hepsini.
Tabii. Tabii aracın dışına ve içine koyduğumuz bütün ürünleri Mercedes'in onayına sürüyoruz ve onların onayı takdirinde bu araçlara koyuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu Avrupa'da birkaç tane firma var, bu tarz firmaları denetleyen.
Hı hı.
Onlar bizi de denetliyorlar sürekli güvenlik ve sağlıklı olup olmadıklarını ona göre yapıyoruz.
Hı hı. Bunların sonuçları da Mercedes'e gidiyor. Mercedes'ten onay alıyor ve o şekilde size üretime izin veriyorlar.
Aynen, aynen öyle.
Bu çok önemli bir detay aslında arkadaşlar. Yani bir arabayı uzattığın zaman aslında arabanın bayağı aerodinamisiyle, şasisiyle, her şeyiyle oynuyorsun.
Tabii belli bir sınırımız var zaten, onun üstüne çıkamıyoruz.
Hı hı. Hı. İzin vermiyor Mercedes.
Yani biz de maksimum, maksimum, maksimumunu kullandık bu araçta.
Bir de öne bakalım mı ya? Panjur bana çok enteresan geliyor.
Bakalım. Ya Panjur tamamen bizim.
Panjur falan tamamen sizin imalatınız.
Hani zaten bütün tasarımlarımız gibi bu da tescilli bir tasarımımız bizim.
Hı.
Ee, bunu aslında yapmamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu araçlarda biliyorsunuz Uber çok fazla e, olmaya başladı ve çoğu müşterimiz Uber diye polisler hani kontrol amacıyla bir çekiyorlar, bu araç Uber mi acaba diye.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Artık bu tasarımı gördükten sonra polisler hani bu E logosunu gördükten sonra ya da aracın Ertex yapılı olduğunu gördükten sonra belli ki bu Uber değil bu araç.
Ertex diyorlar.
Bir kişinin kendine özel yaptırdığı bir araç olduğu belli oluyor dışarıdan da.
Tamponlarda da değişiklik var. Bunlar da sizin tasarımınız değil mi?
Tabii. Yani bu aracın orijinalinde mesela sis lambası yok.
Hı.
Gelmiyor Türkiye'ye gelen paketlerinde.
Hı hı.
Bunlara biz gündüz led farı koyuyoruz ekstra olarak aracın dışında.
Arkada da farklılık var.
Arkada da ve yanda mesela şu yandaki gördüğümüz çıtaların hiçbiri bu araçta yok. Yani şu detayları falan biz tamamen sonradan kendimiz katıyoruz.
Hı. Hı. Çok güzel görünüyor zaten. Normalde bunda egzozlar bu kadar görünüyor mu?
Hiçbir şey yok. Egzoz yok araçta zaten.
Yok değil mi? Ha, ek görünmüyor. Tamam.
Görünürde herhangi bir egzoz yok. Buraya arkaya birkaç tane tasarımımız var.
Hı hı.
Modellerimizden bir tanesi de bu. Bu limuzin olduğu için bunu çok fazla şey yapmak istemiyoruz.
Yere yakınlaştırmak istemiyorsun.
Aşağı yere yakınlaştırmak istemiyoruz çünkü araç zaten uzatılmış bir araç. Yokuşlarda ya da kasislerde falan arkasında problem olmasın diye bunu kısa yaptık mesela bu aracın tasarımını.
Hı. Bir de bagaja bakalım mı buradayken? Şunlar falan da sizin imalatınız, bu çıtalar.
Tabii bunlar da sonradan tasarlanmış ürünler.
Çok şık duruyor. Bunlar istediğin renk yapabiliyorsun değil mi? Şurada bronz var çünkü.
Tabii orada bronzu var aynen. Araçta lacivert orada mesela. Şimdi bu araçta mesela bagaj olarak biraz daha fazla bir alanımız var.
Hı hı.
Şöyle baktığımız zaman.
Evet, bayağı buraya valiz var.
Koltuklarımız da hareketli olduğu için arkada bagaj olmadığını varsayalım.
Hı hı.
Koltukları en geriye aldığımız zaman diz mesafesi çok genişlemiş oluyor o zaman da.
Buraya kadar geliyor yani koltuklar neredeyse. Bakalım içine ya, çok merak ediyorum.
Hadi buyur.
<laughs> Ben binmeye çekiniyorum ya.
Önde alalım.
O kadar <laughs> şık duruyor ki.
Bir de beyaz araç
Evet ya. Vay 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 vay.
kısmı.
Arabanın içi yeni değil böyle, daha daha güzel bir şey kokuyor yani. Acayip yeni kokuyor. Çok iyi ya.
Derilerin falan. Burada tabletimiz var, bir tane kontrol panelimiz.
Hı hı.
Aracımızı tamamen akıllı cihazlardan kontrol edebiliyoruz.
Hı hı.
Cep telefonunuza da gene bu uygulamamızı indirip araca bağlanabiliyorsunuz. Yani Ertex'in yaptığı herhangi bir araca bindiğiniz zaman uygulamayı indirip araca bağlanabiliyorsunuz.
Bu tamamen sizin yazılımınız.
Tabii.
T V var, aydınlatma var, koltuk var, klima var, buzdolabı var, masa var, Nespresso var, perde var, çekmece var.
Nespresso'muz var. Çekmeyeceğim.
Bir taneye basayım şimdi bakayım ne olacak. Bir şey oluyor şu an. Nereden açıldı?
Koltuğumuzun altında hani ufak.
Aa, altta çekmece açıldı.
Tabii. Ya araçta manuel hiçbir şey yok. Oturduğunuz zaman ya oradan basacaksınız ya da komut vereceksiniz, araç yapacak sizin için.
Kapanıyor. Geri nasıl geliyorum? Şöyle mi? Ha, geldi. Bismillah. Sesli komut.
Tabii. Yani o bizim yıllardır yaptığımız, yaklaşık altı yedi yıldır yaptığımız bir uygulama.
Yapalım mı şimdi bunu da?
Tabii mesela kahvemizi yaptık diyelim.
Evet.
Mesela bir masa aç dersen ben şuraya bastıktan sonra
Hı hı. Masa aç. Şaka mı ya?
masamız geldi, kahvemizi almak için laptopumuza kullanmak için.
Şimdi birçok arabada sesli komut var biliyorsun, e, premiumlarda.
Evet.
Ama bu kadar iyi ve hızlı çalışmıyor.
Hı hı.
Bu sizin yazılımın ürünü mü bu?
Tamam, aynen, tamam, tamamen bizim yazılımımız. Tamamen hmm. Türkiye'de yazıldı yani bu cihazlar, yazılımlar.
Masa kapat. Benden akıllı ha. Şimdi bana söylesen masa nerede diye ararım iki saat. <laughs> Çok iyi abi ya.
Şimdi bir de modlarımız var bu araçta.
Hı.
Diyelim ki uyumak istiyoruz araçta.
Hı.
Böyle geldiğimiz zaman burada gene gene komut da verebilir. Ben hızlıca gösteriyorum şöyle. Uyku modu, PlayStation var, to- toplantı modu var. Yani uyku moduna bastığımız zaman biraz yazsan istersen şey olma, korkma diye söylüyorum. Işıklarımız kapanıyor. Dilenirse bu araçta perde yok mesela. Özellikle e, yapılmadı. Biraz daha ferah oluyor, bazı müşterilerimiz öyle istiyor.
Hı hı.
E, perdeler kapanıyor, ışıklar kapanıyor. Ayak lendirmelerimiz çıkıyor. Sırtınızda kendinize göre ayarlıyorsunuz ya da orada bir mod belirliyorsunuz öncesinde. Şu kadar yat diye. Burada yazılımda söylüyorsunuz onu.
Hı hı.
Ne kadar yatmasını istiyorsanız her uyku moduna geçtiğinizde ona göre ayarlamış oluyor.
Bunların hepsi Mercedes ürünü. Ama koltuklar çok daha özel.
Koltuklar Mercedes'in Maybach serisinin koltukları ama biz bunlara ekstra olarak bir ayak lendirme aparatı koyuyoruz. Isıtması, soğutması ve masajını Mercedes'ten özel siparişe getirtiyoruz zaten.
Hmm.
Hani özelliğini biz söylüyoruz, onlar ona göre gönderiyorlar bizi koltukları.
Kendi imalatınız olan koltuklar var.
Evet, şu karşıdaki koltuklar da kendi imalatlarımız. Bunlar
Bunlar da bir sürü testlerden geçiyormuş.
tabii bunlar da geçiyor. Ya bunlar zaten hani belgeli, testli koltuklar ama ekstra olarak biz bu koltukları buraya monte ederken Mercedes diyor ki tamam yapmışsın, çok güzel.
Hmm. Hı hı.
Bu koltuklar burada nasıl montajını yapıyorsun?
Güzel görünüyor ama güvenlik açısından ne, neler yapıyor?
Sağlıklı mı değil mi? Aynen. Aynen. Bize onlar, onları test ediyorlar genelde.
Hmm. O bayağı bir ciddi bir e, uygulamaymış arkadaşlar. altı ton o kadar basınçlarla koltuğu ve emniyet kemerini test ediyorlarmış. Hakikaten bu otomobiller evet çok şık, çok güzel ama güvenlik de bu işte bayağı bayağı önemli.
Gene bir şeyler oluyor. Toplantı moduna nasıl geçiyoruz abi?
Toplantı moduna geçtiğimiz zaman da ışıklarımız sonuna kadar yanıyor. Zaten şu an sonuna kadar yanıyor.
Hı hı.
Koltuklarımız öne geliyor. Onu da gene buradan diyoruz ki ne kadar dikleştirmesini istiyorsanız öncesinde giriyorsunuz toplantı modundayken.
Dikleştiriyor. Hı hı.
Bu kadar. Hani şu oturumda oturmak istiyorum diye. O hale getiriyor sizi. Masamız açılıyor. De, dilerseniz önünüzde bir sunum izlemek isterseniz otomatik ona da geçebiliyorsunuz oradan.
Hı. Tamamen ayarlamaya bağlı. PlayStation modunda ışıkları karartıyor birazcık.
Tabii. PlayStation modu ışıkları kapatıyor ve PlayStation açılıyor araçta. Onda da gene koltuk, PlayStation oynarken koltuğun nasıl olmasını istiyorsanız ona göre yapıyorsunuz.
Ben bunda bütün gün oynarım ya. Çok güzel ya. Bunlar ne işe yarıyor peki? Bu, bunun bir şeyi var mı? Burada kontrol ünitesi olarak kullanılıyor.
Orada kont-, sesi kontrol ediyoruz aslında orada.
Hmm.
O çok fazla, hani araçta PlayStation, Apple T V her şey mevcut. Ama radyo olarak daha hızlı erişebileceğiniz bir cihaz olması için orada radyo ve D V D oynatabiliyorsunuz isterseniz. Ya da ses ayarlarını.
Ses sistemini ne kullanıyorsunuz?
Ses sistemi de bizim üç tane modelimiz var.
Hı hı.
Bazı modellerimiz işte Harman Kardon'da yaptığımız araçlarımız var. İşte Glad Mosconi yaptığımız modellerimiz var. Bir de standart Sony'nin ses sistemini kullanıyoruz.
Hmm.
Tamamen müşteri kendi isteği doğrultusunda ne kadar sesi, sese önem veriyorsa ona göre yapıyoruz.
İhracat durumu nasıl abi peki? Var mı yurt dışına ihracatınız?
Yurt dışına çok fazla. Yani eskiden daha çok Orta Doğu'ydu.
Hı hı.
Ama son üç dört yıla kadar son zamanlarda daha fazla e, Avrupa'ya araç göndermeye başladık.
Hı hı.
Onlar da çünkü yavaş yavaş bu araçları keşfetti. Yani şu an üretimimizin yarısı yurt dışına gidiyor diyebilirim rahatlıkla.
Bu aslında ciddi bir rakam aslına bakarsan. Çünkü bu araba yüz elli iki yüz bin lira normalde baktığında. Ama siz üstüne bayağı bir biraz daha yükseldi.
Evet. Şu an fiyatlar biraz daha yükseldi. Şu an biraz daha yükseldi.
Ama bunun üzerine bayağı neredeyse çarpı iki yapıp ihracat yapıyorsunuz aslında.
E tabii ya araca, araç Almanya'dan bize geliyor.
Ürün koyup.
Katma değer katıp aracın üzerine kendi e, fiyatının yaklaşık iki katı kadar bir katma değer yükleyip tekrar Avrupa'ya, Almanya'ya, bütün ülkelere gönderebiliyoruz.
Hı hı. Bu arada her şeyi de kendiniz yapıyorsunuz. Yani ön panjurdan tampon eklerine kadar, derisine kadar her şey aslında Türk işçilik tamamen Türkiye'de.
Tabii. İşçilik tamamen Türkiye'de yapılıyor. Yani tamamen burada yapılıyor.
Yurt dışından gelen parçalar var tabii ki ama tamamen Türkiye'de yapılıyor diye.
Tabii.
Ama bu, bunun haricinde işte yazılımıydı, işte tamponun ekleriydi falan.
Aynen.
İçindeki plastiklerin bile arkadaşlar kalıplarını yaptırmışlar ki plastik kalıbı gerçekten zor bir şey yani.
Yani sağlıksız hiçbir ürün yok araçta. Bunların hiçbiri ne ahşap ne de fiberdir o aracın içinde kullandıklarımız.
Hı. Hepsi enjeksiyon kalıp.
Hepsi enjeksiyon plastik kalıp. Mercedes'in onayladığı karışımlar var yani aracın içinde.
Masa kapat. Burada Prolog var, burada PlayStation var. Yolda giderken oynarız bugün takipçilerle.
PlayStation'ımız.
Çok güzel ya. Diğer araca da bakalım mı? Bir hızlı.
Tabii, tabii geçelim. O
Hemen şu, şu tasarım çok hoşuma gitti abi. Bunu Türkiye'deki tasarımcılara çizdirip aslında patentini mi alıyorsunuz?
ya şöyle bizim bizim çok fazla tasarımcılarımız var.
Hı hı.
Kendi bünyemizde çalışıyorlar. Dışarıdan çalışan arkadaşlarımız da var.
Hı hı.
Onlar bize sürekli tasarım yapıyorlar ve biz beraber karar veriyoruz.
Hı. Anladım.
Hani hangisi olur diye. Bir de bilgisayar üzerinde değil de biz bunların kil model olarak heykeltıraşlara birebirini görmek istiyoruz.
Hı.
Birebirini gördükten sonra görüntüyü atoslayıp bilgisayara atıyoruz.
Vay.
Yani bilgisayarda karar vermiyoruz tasarıma. Birebirini gördükten sonra bilgisayara gönderiyoruz.
Bayağı büyük otomobil markaları gibi aslında hareket ediyorsunuz.
Aynen. O zaman daha ne istediğinizi daha iyi görebiliyorsunuz birebir de gördüğünüz zaman.
E tabi. Tabi. Buzdolabı aç.
Burada da don, don, dondura on dokuz litre olması lazım bu.
Bayağı ciddi buzdolabı var burada.
Dondurma seviyesine kadar, eksi ona kadar soğuk tutabiliyor.
Buzdolabı kapat. Çok ses, yani çok iyi çalışıyor ya.
Güzel alıyor değil mi?
Evet.
Sesi falan çok güzel alıyor. Bayağı hani biz de seviyoruz yazılımı. Yazılımı yapan arkadaşlara teşekkür ederiz burada.
Güzel çalışıyor maşallah. Bakalım diğer araca. Diğer aracın tavanı enteresan.
Diğer araç limuzin değil.
Hı hı.
O araç aracın orijinal Mercedes'in extra long olan, olan aracı.
Hmm. Biz o zaman bugün bu araçla çıkalım, uzunla çıkalım, rahat etsin takipçi arkadaşlar.
E tabii <laughs> limuzin modeli tercih ederler diye tahmin ediyorum ben de.
Bunun rengi çok şık.
Bu da gene aynı tasarıma sahip. Aşağı yukarı renk olarak renk kombinasyonu. Aracın kendisi koyu lacivert, detayları bakır, bronz.
Çok güzel. Kombinasyon çok iyi. Bunda perde var.
Bunda perdemiz var mesela.
Bak abi şemsiye bile
Senin o Rolls Royce'dan çıkardığın gibi çıkaramadın ama.
kalite. Evet. <laughs>
<laughs> Onda böyle kılıç gibi çekmişti.
Vallahi ya. Bu daha iyi abi, kısa. Hepsine böyle bir şey veriyorsunuz. Model isim veriyorsunuz, doğru mu?
Tabii bizim farklı üç tane modelimiz var.
Hı hı.
üç bazı modelimiz var. Bir, bir Business Private Edition dediğimiz, bir Luxury Edition dediğimiz, bir de Royal Edition dediğimiz.
Hı.
O yaklaşık üretim altı ay sürüyor Royal Edition'ın. Tamamen el yapımı ve onun pencerelerini falan da mesela aracın bunda orijinal pencere boyutlarını görüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Onda tamamen oval. Aracın içindeyken gemideymiş gibi hissedebiliyorsunuz o araçta.
Hı. Bunun ahşabı çok güzel.
Bunun ahşabı koyu.
Bir de tavanı çok güzel yani. Bildiğimiz Rolls Royce'da kullanılan aslında mikrofiber e, o optik kablo e, mantığıyla yapılan ürün.
Aynen. Aynı ürün, aynı malzeme, aynen optik kablo. Onun modları var istediğimiz gibi, işte istediğimiz renkte duruyor, isteyebiliyoruz.
Peki mesela ben geldim Salih, böyle bir araç istiyorum. Aracı da getirdim.
Evet.
Şunun mesela hazırlanması kaç ay?
Şu an gördüğümüz araç yaklaşık otuz otuz beş gün içinde teslim ediliyor.
Aa güzel.
Yani dediğim gibi kalıplarımız plastik şey. Siz sadece rengine karar veriyorsunuz.
Hı hı.
Biz size burada el sıkıştığımız anda zaten sistemden onayı verince fabrika direkt diyorlar ki böyle bu renkte şu şu özelliklerde bir araç alınmış, direkt üretime başlıyorlar.
Üretime başlıyor. otuz beş gün böyle bir işçilik ve detay için iyi, hızlı bir şey yani.
Evet.
Tabii hazır olduğu için kalıplar falan o çok büyük yardımcı.
Çok hızlı, evet. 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 Masası bunun biraz daha iki kademelidir mesela. Onu göstereyim istersen.
Hmm. Olur.
Göstermeye gerek var mı?
Abi masa açtı açar o ya. Şey yap. <laughs>
<laughs> Bununkini aktive etmediler herhalde. Var bunda da o özellik de.
Vay be. Pardon. <laughs>
Bu biraz da çalışma masası gibi şöyle şey yaptığımız zaman hani laptopu tam kucağınıza gelebiliyor.
Ha. Laptop'unu falan koyup. Aynalar da Mercedes'ten değil mi?
Tabii aynalarda Mercedes'in orijinal Maybach'ta kullandıkları aynalardan.
Maybach'tan. Aa, bu tavan müthiş ya. O zaman takipçi arkadaşları alalım, biz çıkalım.
Aynen.
Bize teslim ediyorsun arabayı.
Onları bekleyelim. Tamamdır. Aracı ben hazırlatıyorum o zaman.
Tamam. Evet, çok heyecanlıyız. Ben Uber'den başka binmedim abi. O da V I P sayılmaz zaten. Göreceğiz şimdi neler olacak. Hadi bakalım.
Hadi.
Evet arkadaşlar, takipçi arkadaşlarımızla buluştuk. Şimdi yola çıkacağız birazdan. Hoş geldiniz Erman Bey.
Hoş bulduk. Merhabalar.
İrem Hanım hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok mersi efendim, bizdeyiz. Emre ve Kerem Bey bugün bize eşlik edecekler. Sağ olsunlar. Buyurun geçelim. Şimdi neler var bu arabada sizce?
Her şey var gördüğüm kadarıyla.
Ha? Masa aç.
İrem Hanım bir oradan çekilirsin.
Wow.
<laughs> Abi her şey var arabada. Yani sesli komut özelliği zaten beni çok etkiledi. Mesela buzdolabı aç.
Tabii ki kardeş. Hepsi benim yanımda.
İremciğim soğuk bir şey istersen oradan al. İçi boş şu an ama yolda doldururuz.
İçiyorum. Tamam.
İrem Hanım aynı makyaj falan yapmak isterseniz burada aynamız var. Bilginiz olsun.
Ama bu size bakıyor.
Buraya oturma. Evet. E, bana bakacak tabii yani lütfen. Bas konuş özelliğimiz var buradan mesela. Üç çay bir oralet. Arkaya alabilir miyiz?
Tabii hemen gönderiyorum.
<laughs> Kahve makinesini aç. Benim telaffuzumu bile anlıyor.
Evet.
Bunu yemekten sonra içeriz. <clears throat> Evet. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben gayrimenkul sektöründeyim.
Güzel.
Evet, arsa arazi işleri, yurt dışında bir yatırımımız olacak bakalım inşallah. Şimdi onlarla uğraşıyoruz.
Vay be. Ben daha o kadar zengin olmadım abi. Şu an arsa arazi işleri yok henüz. İnşallah olur ileride.
Bekliyorum, bekliyorum. Elimden geleni yapacağım senin için de.
İnşallah. Siz İrem Hanım?
Ben Bahçeşehir Üniversitesi'nde okuyorum. Üçüncü sınıf öğrenciyim. Yeni medya bölümünde okuyorum.
Yeni medya.
Evet.
Yeni medya bölümü ne ya?
Ee, bu hani medyanın günümüz...
Şekil değiştirilmiş hali.
Şey, hayır hani artık daha çok gazetecilikten, dergicilikten çok hani internet üzerinde habercilik.
Hı hı.
Onun yontulmuş hali gibi.
Vay.
Her şeyi katıyor yani. İsterseniz sosyal medyada bulunabilirsiniz.
Hı hı.
Dijital medya, gazetecilik ve benzeri.
Hepsi var.
Evet, hepsi var.
Vay be. İşte. Siz ne kadardır takipçisiniz İrem Hanım?
Ben en başından beri takipçiyim.
Siz babanızdan dolayı arabalara çok meraklısınız değil mi?
Babamdan dolayı evet. Babam çok seviyor araba. Derginizi de sürekli okuyor.
Takip ediyormuş.
Evet. Her sayısını alıyor.
Buradan selam babaya da.
<laughs> Olsun, o kadar.
Siz Erman Bey?
Yani ben de yaklaşık bir senedir falan.
Takip ediyorsun.
Evet, evet.
Eyvallah abi.
Büyük bir keyifle.
Ertex'in şovunu beğendiniz mi?
Evet, çok.
Güzel değil mi? Çok şık.
Ben de çok beğendim.
Çok marka değerine uygun, çok şık bir
Çok güzeldi.
Değil mi?
showroom yapmışlar.
Ben de beğendim.
Bu araçlar kişiye özel üretiliyor anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Ama fabrikasyon böyle hazır üretilmiş araçlar da satışta var.
Her şeyiyle. Var evet ama genelde yani bence yüzde doksandan fazladır hep kişiye özel üretiyor. Yani birisi işte perde istiyor, birisi perde istemiyor, biri işte iç rengi lacivert olsun diyor, biri de ahşapları e, mat olsun diyor.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Kişiye özel dizaynlıyor yani.
Bravo.
İrem sen nasıl bir şey isterdin? Mesela ahşap
Mesela İrem pembe ister.
Şey diyorum süper yok.
şu döşeme renkleri pembe falan nasıl bir şey isterdin?
Ben açıkçası arabanın ferah olmasını seviyorum. Muhtemelen açık tonlar tercih ederdim. İşte yine böyle krem, lacivert duymuş. Mesela bu benim tam zevkime uyuyor.
Öyle mi?
<laughs> Evet. Güzel, siz nasıl tercih ederdiniz?
Yani açıkçası evet ben de ferahlığı tercih ederdim ama hep bir şey var.
Evet.
Ee, iş hayatına dayalı bir dizayn şekli var genelde.
Hı hı.
Aslında daha bir ferah, daha bir genç şeyleri e, de yapılabilir ama tabii alım gücüyle orantılı yapıldığı için dizaynlar.
Tabii. Hemen.
Neyimiz var Doğan Bey?
Abi dolabımız dolu ya. Doldurduk. Buyurun. Ben bir su alırım İrem Hanım. Teşekkür ediyorum.
Siz ne alırsınız?
İrem Hanım ben de bir su alırım valla.
İrem'i bugün çalıştırıyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben de nar suyu.
<laughs> Dolabımızı kapayalım. Çok havalı bir şey bu ya.
Gidelim güzel bir yemek yiyelim. Ben yemek görüntüsü fazla yayınlamak, yayınlamayı sevmiyorum. Ama yeriz.
Ya
Yayınlamayız ama yeriz. Vay be, demek zenginler böyle yaşıyor ha.
demek ki işte görmüş olduk.
<laughs> İyi oldu, görmüş olduk.
<laughs> İyi oldu, görmüş olduk. Siz zaten hep biniyorsunuz bu tarz arabalara. Sizin daha alışkın olmanız lazım.
Evet. Evet ama sonra Smart'a biniyorum işte. O da işte şu kadar. Bu oturduğum yer kadar işte. Heh, geldik. Haydi bakalım. Burası yüz bin abonede de burada yemiştim yemek. Evet, tam tarihini hatırlamıyorum. Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Buyurun. Oğlum ben geçeceğim, sen niye geçiyorsun? <laughs> Kristal bardak olmadan içemiyorum abi ben de. Öyle bir şeyim var.
Ben de.
Öyle olmalı zaten.
Değil mi İrem Hanım, siz de?
Ben hep, evet.
O zaman ben açıyorum, okundu. Oh.
Ben bir yaş şerefi yapacağız <laughs>
E, suyla. Günah günah. Nimetle şaka olmaz. Hava da güzel şansımıza ya.
Merhaba efendim.
<laughs> Merhaba.
Benim ismim Talha. Bugün
Hoş bulduk.
Merhaba Erman.
size servisi ben yapacağım. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba efendim. Abi.
Bir şey diyeceğim. Ne işin var senin burada?
Abi artık ben burada işe başladım biliyorsun.
Ya bırak seni.
Tabii ki de abi. Tayfun abi.
Böyle mi çalışıyorsun? Kırmızı mı üstü? Bir şey diyeceğim. Ne alaka?
Abi Tayfun abiden öğrendim. İstihbaratım çok geniş biliyorsun.
Evet.
İstihbaratımı aldım. Bir hafta önceden pusuya yattım.
Tamam. Tamam.
Burada öğrendim garsonluk nasıl yapılır. Biliyorsun işsiz adamım. İşsiz olduğum için her yere girebiliyorum abi. Bütün kılık, kıyafet hepsi bende.
Otur.
Girdim. Ben çalışıyorum. Mesai saati oturabilir miyim?
Otur otur ya. yüz bin videosu ne zaman çekmiştik biz?
yüz bin videosunu on üç Eylül bin dokuz yüz doksan dört.
Evet. Ne zaman çektik?
on üç Eylül bin on yedi abi.
Kaçta?
Saat tam biri kırk yedi geçe geldin abi.
<laughs> Otur otur.
Böyleyiz. Bunları ezberleyeceksiniz.
Evet.
Sıkıntı büyük.
Ben bu detayları
Ya.
Lütfen.
kaçırdım galiba.
Bir milyonda soracağım bunu da sana İrem.
Aynen. Bir milyonda servisi biz yapıyor olacağız herhalde
Evet.
Öyle mi?
İrem.
Tabii.
Ya.
Öyle olacak herhalde.
İşler böyle. Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Alışkınım ben.
<laughs>
İyi hadi bir şeyler yiyelim. Hiçbir şey yemedik değil mi böyle? Yalandan <laughs> yemiş gibi yapıp. Yok yok yedik ama çekmedik tabii ki.
Bekliyoruz.
Ufaktan kalkabiliriz artık. Hadi buyurun.
Ama neler yedik neler.
Neler? <laughs> Talha yürü, bodyguardlık yap. Abi bakar mısın ya? Vay be. Ha?
Mükemmel ya.
Hadi geç bakalım. Sen abi.
Ben yürüyorum.
<laughs> Harbiden mi?
<laughs> Ben ofise yürüyeceğim buradan.
Patronu yürütüyoruz.
<laughs> Arabada yer kalmadı bana.
Çok özür diliyoruz.
Patronu bugün yürütüyoruz. Tamam görüşürüz.
Tamam.
<laughs> Mesela Talha'dan sıkıldınız mı? Hemen buradan Talha'dan sıkıldıysanız.
Abi.
Talha'cığım, Talha'cığım görüşürüz.
Abi imkan ver. Yok mu kanka bunun önden?
Hoşça kal.
Yok mu önden açalım? Yapmayın.
Buradan konuşabiliriz Talha istersen.
Benim adım Talha, her yerden gelirim.
<laughs> Buldun mu?
Kumandayı buldum abi.
Onu da buldum.
Ha.
Abi kapat, biz PlayStation oynayacağız. Oradan düğmeye bas, öyle konuşalım. Niye bu kadar rahat oturuyoruz? Çünkü bu araba yirmi yedi santim uzun. Bak bu cam çok enteresan abi. Bu camı da yeni yapıyorlar.
Yolculuğumuz kırk beş dakika sürüp <laughs> Doğan Kabak Turizm'le yarışmamıza devam ediyoruz. Ultra lüks bir gün geçirmek için bizi takip edip abone olmayı unutmayın. Doğan Kabak.
<laughs> Çok güzel.
Çok güzeldi.
Ama kafa karışık. Bir turizm diyor. Bir şey diyor.
Önemli değil.
Bir dakika ya, bir PlayStation oynayalım ya.
yirmi yedi santim ekstra uzun.
yirmi yedi santim ekstra uzun abi, evet.
Toplamda ne oluyor peki? Toplam
altı, altı küsür oluyor işte, düşün. En büyük araba beş metre yani.
yedi, yedi metre.
Ertex bu işin dünya markası olduğunu tekrardan hatırlatıyoruz. Abi bir ses ver. Yaşam var mı arkada? Alo.
Var var. Duyuyor musun?
Oo, böyle çok güzel ha. Ticari taksi, bekleme yapma.
Çok
Abi şaka bir yana nereye gidiyoruz abi? Şoför kardeş soruyor da.
Ee, bebeğe doğru gidiyoruz da şu PlayStation'ı açamadım. Bebeğe ineceğiz. Ee, PlayStation'ı açamadım. Nasıl açacağız?
Abi evdeki gibi Doğan abi. O yuvarlak PlayStation tuşu var ya.
PlayStation kollarını versene.
Kolları al abi eline, ben tarif edeyim. Doğan abi radyo seçeneğinden hani search'ına basıp kanalı değiştirmen gerekecek.
<laughs> Bence şeyi iptal et. İletişimi iptal.
Çekmeceyi kapıyorum.
Bebeğe gidiyoruz şimdi değil mi?
Evet.
Bebeğe giderken FIFA oynamadı demeyelim.
Açtım abi kanalı.
Açtım açtım. Vay be.
Ben biraz daha arkaya şöyle kendimi.
Ne acayip bir şey ya. Ben de arkaya gideceğim biraz.
Evet.
Dur biz oynarken sana bir kahve yapayım.
Evet, evet, evet.
Yükle, oyun yüklenirken sana bir kahve yapayım.
Teşekkür ederim.
Her zaman. Nerede? Nespresso. Açıl.
Yani şımartılıyorum şu anda.
Ne demek? Öne geleyim biraz. Yanında kahve fincanı var, verir misin? Koy alta.
Şöyle yapayım mı?
Böyle kahvenizi yudumlarken bir yandan da bebek manzarasını izleyebiliyorsunuz.
Boğaz'da.
Boğaz'da, evet.
Ve
O zaman ufak ufak dönelim. Talha'cığım ufak ufak dönebiliriz.
Nereye doğru dönüyoruz?
gerçek hayat.
Gerçek hayata geri dönüyoruz. Metrobüse bırak bizi. Ertex Private Lounge'a dönelim. Talha'cığım.
Anlaşıldı merkez, tamam.
<laughs> Oh kahve mavi ha?
İşte biraz yayılayım.
Oh. Vallahi güzelmiş ya. Ben bütün gün bunda oyun oynayarak giderim yani.
Evet, çok güzel.
Değil mi?
Gidilir. Ümit'le beraber.
Vallahi ya. Çok güzel ya. Yani işte Türkiye'de böyle çok güzel işçilikle böyle işler yapılıyor abi. Yani e, ihracat da yapılıyor.
Evet, evet. Hakikaten gurur duydum ama yani.
Evet abi, yani bayağı fabrika denebilecek nitelikte iş yapıyorlar yani.
Evet, evet, kesinlikle. Yerli otomobili konuştuk, yerli otomobil yerine konuşuyoruz falan ama bugün elde bu var ve çok büyük başarı.
Evet.
Bildiğim kadarıyla da bu arada dünya genelinde de çok özel bir konumda Ertex.
Evet.
Yani biz ülke olarak da bu konuda hakikaten uzman bir durumdayız.
<laughs>
Maşallah ya. <laughs>
İremciğim kusura bakma. Dur ayağı, ayağı da açayım.
Oluyor muymuş? Oluyormuş. Evet.
Yok yok.
Uyku modu var. Uyku moduna basıyorsun.
Ha, bastın.
Bak ışıklar kapandı.
Uyuyoruz.
Evet ve evet.
Görüşürüz.
E tamam, yaşanır ya burada.
Ha?
Yaşanır.
Vallahi çok iyi ya. Aa, ben var ya benim evdeki yataktan rahat olabilir şu anda. O zaman videoyu böyle kapatalım. Ben uyuyayım. Evet, güzel bir gün geçirdik bugün.
Evet, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim size
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür.
geldiğiniz için. Çok keyifliydi.
Biraz daha mı gezsek acaba? <laughs>
Gezelim canım, sorun yok ya. Sorun yok. Video çektik artık, işimiz bitti.
Videoyu kapıyoruz. <laughs>
Biz gezebiliriz yani. Ertex'e de buradan çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Böyle bir imkan sağladı bugün bize. Bayağı V I P bir gün geçirdik yani.
Evet. Evet, teşekkür ederiz gerçekten. Yemek.
Ederiz tabii, kahveler falan.
Tabii edersin
Yemek de çok güzel.
Keyfimiz oldu.
tabii.
<laughs>
Yemekler, kahveler.
Bizim şartlarımıza çok zormuş gibi ama.
Oh.
Sizin, evet, sizin masajlı koltuğunuz.
Al tamam, sen buraya geçersin şimdi.
Evet, ben masajı taktım şu
Şu an şu an inanılmaz masaj harika.
Tamam, videoyu kapayalım, sen buraya geç.
Harika şu an.
Hemen ne yapıyoruz abi? Mesela toplantı modu. Hop. Hazırım şu an. Toplantı moduna geçtik.
an. Hı hı.
Evet İrem Hanım, siz dinliyoruz.
Evet.
Günün anlam ve önemi konuşmasını yapacağım.
Lütfen buyurun.
Ee, çok güzeldi.
Hı hı.
Çok beğendim. İyi ki ben kazandım. <laughs> Çok mutluyum. Çok şanslıyım. Teşekkür ederim size de.
Yine bekleriz. bir milyonda yine beraberiz.
Bir, bir milyonda uçaktan atlayacağız.
Söz. Yok, jette gezelim bence.
<laughs>
Atlamayalım,
Atlamayalım, gezelim.
Atlayalım.
Gezelim.
jetle, jette gezelim bence.
<laughs> Yani.
Şu klimayı biraz açayım.
Paraşütle atlarız ya.
Abi sana da çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Tek.
Önce sana, sonra Ertex'e.
Eyvallah.
Çok keyifli.
Arkadaşlar görüşürüz. bir milyonda bir milyon abone olmam için elinizden geleni yaptığınızı biliyorum. Çevremizi falan abone edersek, komşuları, arkadaşları
Hep beraber. Hep beraber.
Herkes takip etsin.
hep beraber bir el atarsak şu işe hallederiz.
<laughs>
Ya girme araya, ne istiyorsun?
Abi bir arkadaşlar görüşürüz.
Videoyu kapıyoruz. Görüşürüz de.
Kanala abone olmayı unutmayalım. Kanala abone olmayı unutmayalım. Like atalım, yorum atalım.
Emre'cim sana da çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar görüşürüz. Ve hep beraber el sallayalım.
Görüşürüz.
Emre sen sallama.
<laughs>